Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Mortis'i falan açtım ve bugün yanımda Poyraz var.
Lili mi açtın?
Hoş geldin Poyraz.
Lan sende Amber ne var? Oha lan. Amber bana ver, ben sana Spike.
Ya.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Poyraz sesli konuşsana.
Bayağı sesli konuşabilirsin.
Oğlum sende Draco mu var?
Evet bak Draco var, Lily var. Sonra Otis falan var.
Oğlum sen nasıl açtın bunları?
Efsanevi 5 efsanevi kutudan açtım burada.
Yok.
Neyse arkadaşlar. Bu arada ben Edgar'ı
Benim Edgar hiper şarjlı.
10 seviye yaptım. Süper şarj yapmamıza bayağı az kaldı. 2800 yetiyor ama 1994 güçlendirme şeyim var, o yetmiyor.
İlk defa mı video çekiyorum?
O yüzden Edgar'la oynayacağım. Arkadaşlar hedefimiz 100 abone, 50 abonede de Poppy Playtime Chapter 2'ye devam edeceğiz ve şu anki 50 abonede Chapter 2'yi tekrar çekeceğim tek başıma. Allah, kit var, kit var, kit var. Uy, çok iyi aldım. Allah, öldüm ya kite.
Bir el sen bir el ben.
Hayır, sessiz konuşsana.
Ne yapayım?
Sessiz konuşsana.
Sessiz. Sessiz.
Arkadaşlar Poyraz galiba biraz konuşmak istemiyor.
Utanıyor.
Otis.
Abi sen kaçıncı bölümdesin?
Bölüm yok ki.
Bölüm yok bunda.
Kaç abone var?
29. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Düşünsene bu video 50 abone geliyormuş.
Çok iyi olur. Hemen Penny'i aldım direkt. Oyuna başlar başlamaz. Aa, şurada Rosa var. Rosa. Oha, Rosa direkt şey aldı. Oo. Aa, gitmiş. Lan lan. Lan 58 yandan kaçtı.
Şu an istediğim kişiyi susturabilirim.
Üf, Tiki'yi susturma. Tiki zaten vurması zor.
Evet. Ve canım çok az.
Alpinma'yı susturabilirsin ama.
Hop susturdum.
Hangisi sensin?
Ben Otis olanım. Evet.
Öldü.
Aa, Jesse ile kaldık.
Hayır.
Jesse bebe oyuncusu. Ve öldürdüm Jesse'yi de.
Ay.
Oğlum bir el ben.
Hayır. Of. Bir kere daha basıyorum. Ender ender. Parmağımı öperek yaptım. Yine de hiçbir şey olmadı. 20 tane XP. Oo, ben 40'a geçmişim. Ha, 1000 altın vardı değil mi? Arkadaşlar.
Supercell'e bağlı mısın sen?
Yok.
Bağlayayım mı seni?
İstiyorsan bana.
Ver.
Tamam.
Go. Telefonun e-postasını biliyor musun?
Hayır. Ver oğlum.
O zaman öğreniriz.
Ver oğlum, ver ya. Videodayız zaten.
Gmail'den öğreniriz. Sonra sende Barley var mı?
Var.
Barley'in kostümü geliyor işte. Şu kostümü geliyor sana.
Biliyor musun oğlum ben? Ben de bu vardı eskiden. Eski hesabımda bu vardı. Arkadaşlar ben haritamı oynayacağım. Havadan karakterim var. Oha, Anıl 10.000 kupa olmuş.
Ben 11 binim. Ay hayır, 12 binim.
Hamza Vera da 26.000 kupa. Sonra Tomar 753 benim Miraç arkadaşım 16.400 kupa. Yani
Ramazan 36 bin kupa.
36.
Kuzenim Ramazan.
Anıl kupaların sonuna geldi. Bütün karakterleri aldı. Süper şarjlı olan karakterleri maxladı. Arkadaşlar Poyraz bana inanmıyor bunun sonu olduğuna.
Bunun sonu yok ki.
Var. İzle.
70 bak. 70 bin kupa da bitmiyor. Bak tamam, 70 bin kupada bitiyor.
Bak.
70 bin kupada bitiyor da tekrar kupa ilerlemeye devam ediyor.
İşte ama oyun bitiyor burada. Ama sadece kupa ilerlemeye devam ediyor. Yani o Anıl'da bütün karakterler vardı yani. Onu sana söyleyeyim. Hemen.
Ben de oynamayacaksam niye geldim? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
O Fang var. Hem de en sevdiğim kostüm Fang.
<laughs> O ne biçim abişim falan. Dur Edgar'la arkadaş olacağım. Tabi arkadaş olmadı.
Gelip öldürüyormuş seni bir de. <laughs>
Arkadaşlar bu arada tekrar söyleyeyim. Yanınızda çizgiler doluyorsa, dönüyorsa ultiniz doludur. Böyle yapıyorsanız da yanınızdaki hızlı dönüyordur.
Allah Allah. Allah Allah. Hiç bilmiyordum.
Ben bilmeyenler için söylüyorum Poyraz.
Oğlum Brawl Stars videosu izliyorsa Brawl Stars videosu izliyorsa Brawl Stars biliyor demektir.
Aa geldi geldi, ultisi geldi.
Bu da bir mantık.
Şunu da öldürdüm. Lan. Allah. Aa!
Aynısını yaptım.
Aga sen çok kaşınıyorsun ama. Hadi bir bak.
Öldürecek seni. Vallahi diyorum öldürecek seni.
Öldüremez ki.
Oradan kaç lan, oradan kaç.
Ben onu öldüreceğim, iyi izle. Aa, öleceğim.
Oğlum Angelo çok pis vuruyor bak.
Geberdim.
Bak Angelo çok pis vuruyor.
Altı kupa geldi en azından. Ve kademe arttı. Aa, Hamza Bere gelmiş, kabul edeyim. Arkadaşlar Hamza Bere'yi unutanlar varsa bir tane video çekmiştim Hamza Bere'lerle. Rosa'nın kostümünü almış bir tane. Dur ona hangi savaşçıyı seçeyim, açayım, atayım. Önersin bana bir savaşçı. Tamam, Otis, evet.
Otis.
Hamza Bere arkadaşlar bu arada çok iyi oynuyor her karakterler. Ben bundan sonra Shelly'yi alacağım. Shelly'de bayağı görevim vardı benim. En son baktığımda. 13-14 tane görevim var diye hatırlıyorum. Shelly'yle. Aa, Buzz öldü mesela. Sanki ölüme geldi. Arkadaş da galiba Surge. Geberdi Surge'de. Aha Shelly burada. Hayır. Duramadım ya ultiyi. No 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 no.
Bana Spike'ın ateş kostümü ve işte robo kostümü var.
Tamam. Hayır ya.
Allah'tan Hamza biraz çok iyi oynuyor.
Spike onu öldürebilir ha.
Öldüremez ki, Hamza biraz çok iyi oynuyor.
Öldürebilir. Çok iyi oynuyor diye hiç ölmeyecek diye bir şey mi var?
Yani ben Hamza Beray'la oynadığım sürece hep birinci oluyorum da. Bazen birinci olamıyorum, o da knockout'ta. Çünkü knockout'ta kaçacak yer yok. Ondan sonra da Hamza da direkt ölebiliyor. Aa, öldü. Uf.
Hiper şarjını açmış Spike'ı asla öldüremez.
Hayır, ben öldürdüm ki knockout'ta.
Hiper şarjı olan.
Evet, Edgar'ı bile öldürdüm. Parmağımı öpüyorum. Ah. Ay enderine ya. O destansı. Ve çok kötü bir şey geldi. Şeli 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 nerede Şeli?
Daha Shelly'nin yerini bilmiyor.
Burada Şeli. 65 kupa kasmışım Şeli'yle. Senin bu kostümün var mı Şeli'nin?
Evet.
Hı.
Ben öyle 2 yıldır oynuyorum oğlum.
Tamam. Yapma. Bir tür Şeli'yle oynayayım da sıradaki oyuna geçeceğim.
Arkadaşlar eğer bu videoya 50 like gelirse,
50 mi?
evet 50 like gelirse
Hiçbir videoma 50 like gelmedi oğlum.
gel yemin ederim ki 50 like gelirse Umut'u döveceğim.
Toplam bütün gelmeyecek çünkü bütün like'larımın toplamı galiba 39. Bütün like'larımın toplamı. Öyle söyleyeyim sana. Çok az like geliyor.
50 like gelirse Umut'u döveceğim.
Tabi dövebilirsen. Arkadaşlar bu arada merak edenler için söyleyeyim. Ben Hamza'dan daha güçlüyüm.
Hamza kim ya?
Ay Hamza diyorum. Poyraz'dan.
Yo.
Evet, ben seni bilek güreşinde yendim.
Bilek güreşinde yendim diye benden daha güçlü olmanın şeyi yok ki.
Var.
Bak mesela sen oyun oynarken yüzüne bir tane kodumu ölürsün. Anlayamazsın.
Neyse arkadaşlar, sıradaki oyuna geçelim. Arkadaşlar Erin Todo 2'de ben yeni araba açtım. En son bundaydık herhalde. Ben bunu açtım, sonra da bunu açtım. Bu arada arabayı tam fullemeden ben yeni arabayı aldım. Yani daha zırhı falan yok. Benzini tam değildi. Vitesi full değildi. Bir tek benzini ve vitesi fulldü. Öyleydi. Öyle bitirdim oyunu. Arkadaşlar bu arada bu araba o kadar iyi ki. Çok güzel çıkıyor her yere. Hayır. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi. <laughs> Çıkamadım oraya. Hayır, tutunan zombi atladı ama tutturamadı. Allah, düşüyordum az kalsın.
Mükemmel.
Mükemmel yazdı, evet. Oo.
Arkadaşlar evet, birazcık abartmış olabilirim. Bakın eğer bu videoya 15 like gelirse Umut'u camdan aşağı atacağım.
Derin derin artık. Derin derin artık Poyraz. Sonra ben seni atmayayım. Ağlama yani.
Tamam, bu videoya 2952 milyar like gelirse Umut'un ağzının içine tableti sokacağım ve öldüreceğim.
Ben senin ağzına sokarsam görürsün.
Sok.
Sonra bozulur. <laughs> Lan Brawl Stars'a girdim yanlışlıkla. Erin Todo 2. Hala reklam var ya. Dur videoyu durdurayım. 13.000 TL'miz var. Motor arttırayım. Vuhu, bir takla. Arabam direkt yamuldu ya.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada Most Pro videosunu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Yani Brawl Stars'la aynı. Sadece Brawl Stars'ın yani örnek veriyorum El Primo'nun bebek hali. Yani öyle bir oyun.
Squad Busters mı?
Evet, Squad Buster.
Evet, karakterlerin bebek hali var. Supercell'in tüm o bende yüklü. Supercell'in tüm oyunlarındaki işte güzel karakterleri oraya almışlar, bebek halleri mesela.
Evet ama onları büyütebiliyorsun.
Supercell'in oyunları mesela.
Evet.
Hay Day,
Evet ama onları da büyütebiliyorsun.
Clash Clans, Clash Royale, Brawl Stars.
Tamam. Tamam sus. Onları büyütebiliyoruz arkadaşlar.
Bu seviye atladıkça büyüyorlar.
Birleştirip.
Ve evet, Umut'un dediği gibi bu videoya kaç like gelirse oynayacağız.
Neyi?
Squad Busters'ı.
Fazla abartmayayım. 10 like. Abi zırh mı alsam arabayı mı hızlandırsam?
Zırh al.
Bence arabayı daha hızlı yapayım. Bir takla. Uhu. Bir takla daha attım. Bir takla daha. Taklacı mülayim oldum. Uhu. Arkadaşlar ben bu arada Red Bull 4'ü sildim. Red Bull 4 videosu gelmiyor. Çünkü ben onu bitirdim. Artık Red Bull 3'ü istiyorsanız yorumlara yazın. Hadi. Hadi. Benzinim çok azaldı. Hatta bitti bitecek benzinim. Yanım sönmeye başlayacak birazdan. Aa, yanım sönüyor. Yakıt tükendi. Allah'tan. Lan. Arkadaşlar bu arada Fatih'in gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Fatih kaç gündür video çekmiyorum Fatih'le.
Hadi.
Ne diyorsun Allah aşkına?
Umut.
Ve şu an Eser gücü. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz ve bay bay.
Kanala 200 milyon like gelsin.